Mezopotamya'nın bereketli topraklarında insanlık tarihinin en eski medeniyetlerinden biri olan Sümerler, tanrıların ve insanların iç içe geçtiği zengin bir mitoloji yarattılar. Bu mitoloji sadece kendi dönemlerini değil, sonraki çağları ve uygarlıkları da derinden etkiledi. Sümerlerin tanrıları, efsaneleri ve ritüelleri zamanla Akad ve Babil mitolojilerine nüfuz ederek bu kültürlerin inanç sistemlerinin temel taşlarını oluşturdu. Sümerlerin en yüce tanrılarından biri olan Enki, bilgelik ve su tanrısı olarak bilinirken Akad ve Babil mitolojilerinde Ea adıyla anıldı. Enki'nin insanlara medeniyetin sırlarını öğretmesi ve onları koruması, Ea'nın da benzer roller üstlenmesiyle devam etti. Bu tanrının suyla olan bağlantısı her iki kültürde de yaşamın kaynağı olarak kabul edildi. Aşk, bereket ve savaş tanrıçası İnanna. Sümer mitolojisinde önemli bir yer tutarken Akad ve Babil mitolojilerinde İştar olarak bilinir. İnanna'nın yeraltı dünyasına inişi ve dönüşü İştar'ın benzer hikayelerinde yankı bulur. Bu efsaneler doğanın döngüselliğini ve yaşamın yeniden doğuşunu simgeler. Sümerlerin yaratılış efsaneleri Babil mitolojisinde yeniden şekillendi. Sümerlerin kaos tanrıçası Tiamat, Babil'in yaratılış destanı Enuma Eliş'te büyük bir tehdit olarak tasvir edildi ve Marduk tarafından yenildi. Bu hikaye Sümerlerin kozmik düzen anlayışının Babil'de nasıl değiştiğini gösterir. Sümerlerin Gılgamış destanı, insanın ölümsüzlük arayışını ve dostluğun önemini anlatırken Babil versiyonlarında tufan hikayesi daha belirgin hale geldi. Sümerlerin Ziusudra'sı Babil'de Utnapishtim olarak yeniden yazıldı. Bu, aynı hikayenin farklı kültürlerde nasıl evrildiğini gösterir. Sümerlerin dini ritüelleri ve tapınakları Babil'de daha sistematik ve ihtişamlı hale geldi. Zigguratlar hem Sümer hem de Babil toplumlarında tanrılara adanmış kutsal mekanlar olarak kullanıldı. Bu yapılar her iki kültürde de dini ve sosyal hayatın merkezinde yer aldı. Sümer mitolojisi sadece Mezopotamya'da değil, çevre kültürlerde de etkisini gösterdi. Örneğin Sümerlerin İnanna'sı, Fenikelilerin Astarte'si, Yunanların Afrodit'i olarak karşımıza çıkar. Bu, Sümer mitolojisinin geniş coğrafyalarda nasıl benimsendiğini ve dönüştüğünü gösterir. Sümerlerin çok tanrılı inanç sistemi ve mitolojik hikayeleri, Akad ve Babil mitolojilerin temellerini oluşturdu. Bu etkileşim, tanrıların isimlerinin değişmesine rağmen rollerinin ve hikayelerinin büyük ölçüde korunmasıyla kendini gösterir. Bu durum, kültürel etkileşimin ve mirasın bir göstergesidir. Sümer mitolojisi sadece antik çağlarda değil, modern dünyada da etkisini sürdürmektedir. Gılgamış Destanı gibi eserler, edebi ve kültürel miras açısından büyük önem taşır ve insanlık durumunu ve evrenin doğasını anlama çabamızı yansıtır. Sümerlerin mitolojik öyküleri ve dini ritüelleri toplumlarının kültürel ve dini yaşamını derinden etkiledi ve sonraki uygarlıklar üzerinde de önemli bir etki bıraktı.
Bu miras günümüz Orta Doğu dinlerinin anlaşılmasında başvurulacak iki kaynaktan biri olarak öne çıkmaktadır. Sümerlerin yarattığı mitolojik yapı Akadlar ve Babil halkı tarafından yeniden şekillendirildi. Bu dönüşüm eskiyi yok etmek değil, onu dönüştürmekti. Tanrılar yeni isimler aldı ama özlerini kaybetmediler. Bu, insanlığın inanç ve kültürle nasıl büyüdüğünün en güzel örneğidir. Mitler değişir, tanrılar dönüşür ama hikayeler sonsuza kadar yaşar.